Çok önemli, değerli bir kişiyi karşıladık. O da Tilahferli Meryem Türkmen kızı, Türkmen kızını gerçekten bu yaşta olmasına rağmen güzel işte bu ressam konusunda güzel çalışmaları olmuştu geçmişte. Biz de istedik bugün onu burada karşılayıp işte bu takdirname takdim edip özüne gerçekten bu manevi bir meseledir. Her zaman biz öyle insanların yanındayız. Bu insanlar Türkmen toplumunda işte veya Türkmen müctemağında önemlidir bizim için. İşte bu geçmişte de yaptığı bu çalışmalar süresinde büyük bir katkı sağlıyor bu alanda genç yaşında olmasına rağmen. O yüzden biz istedik işte hem Oluşumlardan Sorumlu Bölge Bakanı ofisi olarak da bu şekilde onu karşılayıp ona bir manevi destek vermek amacıyla. Biz çok mutlu olduk gördük özünü, çok sevindik gerçekten. Özüne de işte geçmişte ne yazık ki işte Musul'da bu yapılan bu terör saldırı neticesinde hasar görmüştür. İşte bu onun yanında babası da şehit olmuştur Musul'da. O yüzden bu tür ailelere, bu tür insanlara destek vermek hem insani adına da mühimdir, hem milli adına da mühimdir. Ayrıca da biz hiçbir zaman burada olan etnik grupların arasında hiçbir zaman ayrım yapılmadan bütün etnik grupların, dini grupların mensubu olan insanlara zor şartlar altında olan her zaman yanındayız, destek vererek. O yüzden biz bugün de Türkmen kızı olan Meryem Türkmen kızını karşıladık. Ona başarılar dileriz. Çok sağ olun, var olun.
Abam ölmemişten evvel. Kıçım bir olmadı. Dedi kızım, kıçı yani ninesi yani kıçı olmaz tamam. Dedi hazin olan da resim ile kin olursa güvenende resim ile keyifle keyifli olası.
Peki sen kaç yaşındasın?
Yaptım resim.
Mavali ne kadar?
2006.
Tamam. Kaç tane resim yapmışsın şimdiye kadar?
7 yaşında.
Yok, kaç tane resim? Yani adedi ne kadar?
Ne kadar resim elbə? Çoxdur.
Çok ne kadar? Yani yaklaşık.
Təqribən 100-də çıxar çıxar.
100.
Çıxar çıx yəni.
Çok iyidir. Peki umniyeti nedir? Yani hedefi nedir? İstesen ne yapasan özde veya müstakbelde?
Ümniyyətim إنه mən belə məşhur olum rəsimdə, desinlər, bax bu qız rəssamdır. Yəni çox həzin birisi gəlsin yanıma getsin. Yəni aləm xumsu məni tanısın. Mən Məryəmə, Türkmen qızıyam. Bir ömrümüz olsun, yani resim içəmətə məşhur olanasın istəyən bir ömrümüz olsun küçük. Yani bizə görə. Yani belə istədiyim hər hacatım olsun. Yani belə resim hacatdan bir şey naqis olmaz. Yani mən çox baxaram telefona, aləmi çox şirin haçlar var resim. Yəni deyirəm bunlardanım olsun. Tamam.